Herkese merhaba, ben Gülşah. Vegan Mecra'ya hoş geldiniz. Bugün Kadıköy'de bir esnaf lokantasını ziyaret edeceğiz. Hem vegan seçeneklerini keşfedeceğiz, hem de onların vegan dostu bir işletme olduğunu göstermek için hazırlayacağımız sticker'ı onlara vereceğiz. E, vegan seçenekli yerlerin görünür hale gelmesi sadece biz veganlar için değil, aynı zamanda sürdürülebilir bir yaşamı tercih eden herkes için değerli diye düşünüyorum. O zaman hadi sticker'ımızı hazırlayalım.
Tabii ki bu tasarımı favori uygulamam Canva'da yapıyorum. Özel boyut bir tasarım dosyası açtım. sekiz santime sekiz santim olarak ayarladım. Hemen tasarımımı adlandırıyorum. Ve renk bütünlüğü sağlamak açısından logomu alıp ortaya yerleştiriyorum. Logonun arka plan rengini arka plan rengi yaptım ve üzerine yazacağım yazıyı da logonun kendi yazı renginde kullanacağım. Evet, Vegan Mecra öneriyor yazımız geldi. Logonun üzerinde yazan Vegan Mecra beni burada rahatsız ediyor. Çünkü iki tane alt alta Vegan Mecra olacak. O yüzden logonun üzerinde yazanı siliyorum. Yine Canva üzerinden oluşturduğum Q R kod var. Bu Q R kod direkt Instagram hesabıma bağlı. Onu da sayfanın alt kısmına yerleştirip asıl belirtmek istediğimiz mesajı koyu renkle yazıyorum. Bu işletmede vegan seçenekler var. Ve dosyamı indirip son haline bakıyorum. Sticker'ımız artık Kadıköy sokaklarındaki yerini almaya hazır.
Şimdi Kadıköy'e gitmek için yola çıkıyoruz. Bizim evimiz Uğur Mumcu'da ve aslında Kadıköy'e gitmek bir manada Kadıköy'e gitmek bir manada uzun bir yolculuk. Ne yapıyoruz? Genel olarak otobüs ve metro kullanıyoruz. E beşe otobüsle inip sonra metroya biniyoruz. Ama bazı zamanlar, ya aslında çoğunlukla arabayla Soğanlı'ya iniyoruz. Orada İspark'a bırakıyoruz arabayı. Oradan da metroya biniyoruz. Yani aslında E beşe ulaştıktan sonra her yere gitmek çok kolay da. Kör oldum. Evet, şimdi otoparkımıza geldik. Tamam, arabamızı buraya bırakıyoruz ve metroya.
Kadıköy Copy Center'a geldik. Sticker'ımızın çıktısını alacağız ve Masa Esnaf Lokantası'na gidip onlara bu sticker'ı almaya hak kazandınız diyeceğiz. Hadi gidiyorum. Şimdi böyle çıktımızı aldık, sticker çıktımızı. Burada bir el giyotini var. Onları keseceğim. Yerleştirdim ve benim kafam karıştı. Doğru yerde miyim? Hayır.
El giyotiniyle gayet pratik bir şekilde kesebildim stickerları. Tabii sadece altı tane çıkarttığım için çabuk bitti. Muhtemelen çok daha fazla olsa oradan profesyonel bir yardım isteyebilirdim. Çünkü çok sayıda olduğunda onlar kendileri de kesiyorlar.
İşte böyle. Hadi gidelim.
Moda'da sokaklarda yürümeyi çok seviyorum. Moda Kadıköy'ün kalbi gibidir. Kafeler, butik mağazalar ve her köşeden gelen kahve kokuları burada yürümeyi bir keyfe dönüştürüyor. Denize yaklaştıkça martı sesleri ve iyot kokusuyla bir anda şehirden uzaklaşmış gibi hissediyorsunuz. Manzara harika. Karnımız acıktı. Masa lokantasına doğru yola çıktık. Bahariye Caddesi'nden yukarı giderken Süreyya Operası'na gelmeden sağdaki ilk sokaktan girdiğinizde Masa lokantasına ulaşacaksınız.
Kadıköy'de Masa Lokantası'nın önündeyiz. Burası uygun fiyatlı bir esnaf lokantası. yüzde yüz vegan bir işletme değil, vegan seçenekleri olan bir işletme. Hem zeytinyağlı çeşitleri hem de kuru fasulye pilavı vegan. Fakat bunu ayrıca vegan diye belirtmiyorlar. Bunu teklif edeceğim öncelikle. Bir de onlara bunu vermek isteyeceğim. Çünkü her zaman yüzde yüz vegan yerlerde yemek yemiyoruz. Çünkü her yerde yüzde yüz vegan yerler yok. Kadıköy'de uygun fiyatlı ev yemeklerinin olduğu bir seçeneğimizin olması ve bilinmesi önemli diye düşünüyorum. Bu sebeple bu videoyu çekiyorum. Hadi şimdi içeri girelim.
And you?
Az porsiyon kuru fasulye ve az porsiyon pilav sipariş ediyorum. Kuru fasulye ve pilav en sevdiğim ikililerden biri. Birçok zeytinyağlı seçenekleri de var ama ben bugün soğuk bir şey tüketmek istemiyorum.
Evet, kuru fasulyemizle başlıyoruz. Çok lezzetli. Sadece ben biraz tuzlu yediğim için ekstra tuz atıyorum. Yumuşacık fasulyeler. Şimdi bir de pilavımızdan bir kaşık alayım. Hmm. Bunun tuzu gerçekten çok iyi. Ama bana afiyet olsun.
Kuru fasulye ve pilav. Hem lezzetli hem de besleyici olan bu ikili aslında bilimsel bir uyumu temsil ediyor. Bu iki yiyecek bir araya geldiğinde birbirlerini mükemmel şekilde tamamlar ve vücudumuzun ihtiyaç duyduğu eksiksiz bir amino asit profili sunar. Bu kombinasyon sadece lezzetiyle değil, sağlığa olan katkısıyla da ön plana çıkar. Kuru fasulye lif oranı yüksek olduğu için sindirimi destekler, pirinç ise hızlı enerji kaynağı olarak vücuda destek olur. Vegan beslenmede bu tür bitkisel protein kaynaklarının doğru şekilde birleştirilmesi dengeli ve sağlıklı bir diyet için son derece önemlidir. Üstelik bütçe dostu bir seçenek olması da cabası.
Masa Lokanta artık Vegan Mecra'nın öneri listesinde. iki üç milyon para verelim. Hoppa! Süper. Masa lokantasından çıktık. Ben az porsiyon kuru fasulye ve pilav yedim. Ona rağmen doydum ve az porsiyon kuru fasulye pilava sadece yüz T L ödedim. Bence gayet uygun fiyatlı, lezzetli, ulaşılabilir, vegan seçenekli mekan.
Tekrar Bahariye Caddesi'ndeyiz. Bahariye, Kadıköy'ün tam anlamıyla kültür ve sanat merkezi. Kadıköy'ün bu canlı caddesinde her zaman keşfedecek yeni bir şeyler bulabilirsiniz. Benim bugünkü keşfim bu lezzetli yemeğin üzerine bitkisel sütle hazırlanmış bir kahve olacak. Bu sebeple Caffè Nero'ya geldik. Ben bugün yulaf sütüyle hazırlanmış bitkisel kremalı bir kahve deneyeceğim.
Kreması harika görünüyor.
Nero'da Cinnamon Oat Latte'yi çok merak ediyordum. Bugün deneme şansım oldu. Ee, yulaf sütüyle hazırlanıyor ve üzerindeki bitkisel krema, aynı zamanda tarçın da dökmüşler üstüne. Şimdi deniyorum. Hmm, çok güzel. Çok güzel. Ee, vegan olduktan sonra kremalı içecekleri alamaz olmuştuk <laughs> hiçbir yerde. Çünkü burada bitkisel seçenekler yoktu kremalı en azından. Yapılmış. Gayet de güzel yapılmış. Tavsiye edilir. Ben arabayı Soğanlık'ta bıraktım. Emrah aldı. Ben o yüzden Kartal'da indim. Kartal Köprüsü'nden taksiye binip eve geçeceğim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ama bence bu bir son değil, bir başlangıç. Bu videoyu çekerken amacım vegan seçenekler sunan ve çok fazla bilinmeyen bir mekanı daha görünür hale getirmekti. Çünkü vegan yaşam tarzının yaygınlaşması böyle yerlerin desteklenmesiyle mümkün diye düşünüyorum. Bu videoda Kadıköy'de bulunan Masa Lokanta'yı ziyaret ettim ve onlarla vegan seçeneklerini nasıl öne çıkarabilecekleri hakkında konuştum. Bir de hazırladığım küçük Vegan Mecra Öneriyor sticker'ını camlarına yapıştırmama izin verdiler. Çok samimi ve çok sıcak karşıladılar. Bunun için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Bu sticker'ın küçük ama etkili bir destek olduğunu düşünüyorum. Ayrıca vegan dostu mekanların tanınmasını sağlamak için bu seriyi düzenli hale getirmeyi planlıyorum. Bu video Vegan Mecra Öneriyor serisinin ilk videosu olabilir. Siz de keşfedilmesini istediğiniz vegan dostu mekanlar biliyorsanız lütfen yorumlara bırakın. Belki bir sonraki ziyaretim sizin önerdiğiniz mekana olabilir. Birlikte daha fazla mekana ulaşabilir, vegan yaşamın güzelliklerini daha fazla insana duyurabiliriz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Her küçük adım büyük bir fark yaratabilir ve küçücük bir adım bile hiç adım atmamaktan daha iyidir. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Bye bye. Anneciğim. Bye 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 bye. Kedi yutması. Burada da kedi yutması yapıyoruz. Arkadaşlar kedi vegan mı? Ağzını burnunu yutuyoruz bu kedinin. Tamam, bence bu kadar yeter. Bye bye.